Merhaba arkadaşlar. Bugün metraj konusuna giriş yapacağız. Metraj, İnşaat sektöründe metraj, yapıyı meydana getiren bütün elemanların teker teker ölçülerek uzunlukların metre, alanların metrekare, hacimlerin metreküp, ağırlıkların kilogram veya ton ve sayılabilenlerin de adet cinsinden cetvellere aktarılarak hesaplanması işlemine metraj denir. Ee, ölçtüğümüz uzunlukların metre olarak metraj cetveline yazarken mutlaka tam sayı kısmından sonra virgülden sonra iki basamak olmasına özen göstermemiz lazım. Eğer metrekare yazıyorsak da virgülden sonra ondalık kısımda iki basamak olması gerekiyor. Metreküp cinsinden hesaplamalarımızda da virgülden sonra üç basamak olması gerekiyor. Yine kilogram cinsinden hesaplamalarda da e, ondalık kısımda üç ondalık basamak kısmının yazılması kuraldır. Buna uygun bir şekilde yazmamız gerekiyor. Metraj proje, proje üzerinden de yapılabilir. Mevcut bir yapıda yerinde ölçüm yapılarak da yapılabilir. Biz e, bu videolarımızda proje üzerinden metraj yapacağız ve proje üzerinden aldığımız ölçülerle yapı maliyetini yaklaşık olarak hesaplamaya çalışacağız. Bir yapının maliyetinin bulunması için metraj, fiyat analizi, keşif denilen işlemler sırasıyla yapılır. Metrajın hatalı yapılması yapı maliyetinin hatalı yapılmasına sebep olur. Arkadaşlar e, şurada e, uzunlukların, alanların ve hacimlerin, ağırlıkların, ölçülerin yazılması ile ilgili pratik bir yol söyleyeyim size. Mesela metrekaremizin üzerinde üstü kısımda iki rakamı var. E, bilin ki virgülden sonra ondalık kısımda iki basamağınız olacak. Metreküp kısmında e, metreden sonra üzerinde üstü kısımda üç var. Virgülden sonra üç tane rakamınızın olması gerekiyor. Kilogramda da bin kilogram bir tona eşit olduğu için bizim e, tam kısmımızı yazdıktan sonra ondalık kısmımızda mutlaka üç basamak en az olması gerekiyor. Peki ölçü birimleri ve hesabı yapılan işleri nasıl karşılaştıracağız? Uzunluklar metre cinsinden e, ya da eni sabit tutulan uzunluklarda da inşaatta metre tül cinsinden e, ölçü birimleri kullanılıyor. E, mesela e, süpürgelikleri metre tül cinsinden ifade edebiliriz. E, sekiz santimetre yüksekliğinde her tarafta süpürgeliklerimiz varsa eğer bu süpürgeliklerin uzunluğunu bulduğumuz zaman bunlara işte atıyorum e, sekiz metre tül, sekiz nokta sıfır sıfır metre tül ya da yedi nokta yirmi metre tül süpürgelik gerekiyor şeklinde ifade etmemiz doğru olacaktır. E, yağmur oluğunu yine metre cinsinden ifade edebiliriz. Tezgah üzerindeki mermerlerin eni sabittir. Hesaplamada altmış santimetre ya da altmış beş santimetre ene sahip olan tezgah üzerindeki mermer granit türü e, e, yapı malzemeleri metre tül cinsinden ifade edilir. Yine P V C de metre tül cinsinden ifade edilir. Peki hangi inşaat işleri metrekare cinsinden hesaplanmalıdır? Seramik işleri, laminant parke işleri, sıva, boya, çatı, kalıp, kaplamalar, ahşap doğrama, yarım tuğla duvarlar metrekare cinsinden hesap edilir. Yani metrekare cinsinden hesap edilirken yapılacak olan yüzeyin eni ve boyu çarpılır sadece. Ve bu şekilde metrekare cinsinden bulur. Yani iki ölçü çarpmamız gerekiyor burada. Üçüncü ölçü çarpmıyoruz. Hacim bulurken de üç ölçü çarpmamız lazım. En, boy, yükseklik. Hangi e, inşaat işlerinin hacimleri bulunur? Beton, taş duvar, kazı, blokaj, dolgu, tam duvar. Bunlar metreküp cinsinden bulunur. Bunların hacmi bulunur. Ee, bakın yukarıda alanda yarım tuğla duvar dedik. Burada aşağıda tam duvar yirmi santimetre üstü. Yani şu ayrımı yapacağız. Eğer duvarımız yirmi santimetre ve daha geniş bir duvarsa hacmini bulacağız. yirmi santimetreden daha azsa, on beş santimse ya da on santimlik bölme duvarsa bunları metrekare cinsinden bulacağız. Yani bizim standardımız yirmi santimetre. yirmi santimetre ve üstü hacim bulunacak. yirmi santimetrenin altındaki yerlerde ise alan olarak metrekare cinsinden bulacağız. Ağırlıklar kilogram ya da ton cinsinden ölçülür. Ee, peki inşaat işlerinde hangi işlerin e, ağırlık cinsinden buluruz? Betonarme demirlerini, e, betonarme metrajında bunu göreceğiz. Orada fi sekizlik, fi onluk, fi on ikilik, fi on altılık, fi yirmilik gibi demirlerimiz olacak. Ve o demirleri biz kilogram cinsinden bulacağız. Daha sonra tona çevireceğiz. Peki sayılabilen adet cinsinden olanlar, bir yapının e, inşa aşamasında adet olarak aldığımız yapı elemanları da var. Bunlar işte kiremit gibi, sabit tefriş elemanlar gibi elemanlar da sayılabilen elemanlardır. Bunları da sayıyla ifade ederiz. Mesela e, banyoya kullanacağımız lavabo ya da duşakabini adet cinsinden metrajda ifade ederiz. Peki metraj yapma kuralları nelerdir? Doğru bir şekilde metraj yapmak için metraj yapma kurallarını bilmek ve metraj cetvelini kullanmak gereklidir. Metraj yapımında aşağıdaki hususlara dikkat edilecek olursa doğru bir metraj yapabilme olanağı elde edilmiş olur. Metraj yaparken herhangi bir imalat unutulmamalıdır. Ee, yapı elemanlarının ölçüm birimleri doğru bilinmelidir. Yukarıda bahsettik bundan. Boyutlar ve miktarlar ölçüm birimlerine uygun bir şekilde yazılmalıdır. Aşağıda hatalı ve doğru yazılmış Ölçü birimleriyle ilgili tablomuz var. on beş T L olarak yazmayacağız. Para birimimizin içerisinde kuruş da olduğu için on beş virgül sıfır sıfır T L olarak yazacağız. Yani bunun doğru yazılışı bu. Ee, bir ölçüyü iki metre olarak yazmayacağız. iki virgül sıfır sıfır metre. Uzunluk ölçü birimlerimizde de olsa virgülden sonra en az iki basamak yazma zorunluluğumuz var. iki buçuk metrekare diye yazmayacağız. iki virgül elli metrekare olarak ifade edeceğiz. Ee, üç virgül elli metreküp olarak yazmayacağız. üç virgül beş, beş yüz metreküp diye. Burada neden iki basamak değil de üç basamak? Çünkü metreküpün üzerinde üç olduğu için biz burada virgülden sonra üç basamak göstermemiz gerekiyor. dört buçuk kilogram olarak değil, metraj cetveline yazarken dört virgül beş yüz kilogram olarak ifade etmemiz gerekiyor. E, metraj yapılan kısımları planlarda işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. İşaretlemezsek eğer daha, daha önce hesaplamasını yaptığımız yeri bir daha hesaplayabiliriz. Böylelikle de metrajda hata yapmış oluruz. Fazladan metraj çıkarmış oluruz. Benzer boy, en ve yükseklik, alan ve hacimler benzer adetlerle çarpılmalıdır. E, metraj cetvelini tanıtırken burada size bahsedeceğiz bundan. Metrajda boyutlar metre cinsinden yazılmalı ve hesaplanmalıdır. Evet.